Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Unicorn Roleplay'deyiz. Arkadaşlar şöyle güzel bir tane rol yapalım dedik sizlerle beraber. Yanımda Aksel ve Taner Tolga Tarlacı var. Hiç uzatmayalım, direkt role geçelim biz sizlerle beraber. Şimdiden iyi seyirler dilerim o zaman.
Ee, kardeşim eve gelir. Yolda kaldı herhalde.
Efe nerede Efe ya? Allah Allah, bu çocuk sürekli geç geliyor buluşmalara. Anlamadım ki ben bunu. Saat kaç olmuş ya?
Geliyor kendi.
Şu, şu gelen mi ya?
Aa, geldi buraya. Kapıda kapıda geldi.
Lan oğlum neredesin sen ya?
Oo.
Allah Allah.
Geldik işte oğlum, benzin aldım ya. Ne kızıyorsun?
Bak bakayım saate, bak bak. Kaç dakikadır burada ağaç olduk ha.
Kardeşim sabah beri beklerik be.
Vallahi abi kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Benzin alayım. Pompacı pompalayamadım.
Ya tamam tamam. Şimdi bu banka mıdır nedir, nerede bu? Biliyor musun sen Efe?
Ee, bir düşüneyim bir düşüneyim. Ee, biliyorum biliyorum. Biliyorum haritada işaretli olacak.
Ha. Bize para lazım, para.
Ya Efe gene beni korkuttun yemin ederim. Bak bankalın yolunu sen bilin. Sürücümüz sen olacak. Bana yol bilmem iz bilmem deme lütfen. Korkutma beni. Olmaz böyle yani.
Korkutmam abi. Gel
Bak tabancaları neyim çektik.
Bak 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 bak.
Suç işleyecek. Bak görün.
gel.
Bak görün.
Vay amına koyayım. Bu ne abi?
Ha dedemden getirdim bunu, dedemden çaldım.
Bu elindeki silah ne?
Dedemden çaldım hadi.
Senin vay dedenin bıyığına sıçayım. Bu abi bu ne?
Oğlum düzgün konuşsan dedem hakkında. Hadi yürü lan, bin arabaya şu.
Aydın baylar aydın para beklemez. Arkaya oturacağım ben.
Taner abi sen öne otur. Harita şeyde. E, cepte cepte.
Kerim şimdi Taner abini bas lan. Allah Allah.
Bak Emir bana böyleden kalbimi kıran haberin olsun.
Ya Taner'cim
Ben
Yavşak herif abi.
aramızda böyle ufak şakalar yapıyoruz.
sana diyeyim.
Alınma hemen.
Hop am yavşağa bak hele. Emir şimdi
Şimdi şimdi bence bir tane oralarda kasabanın oralarda eee, bir tane böyle çulsuz çapsuz birilerini bulak.
Zaten orada dilenci milenci çok.
Yani rehin almamız lazım.
Alırız. Rahat, rahat ol. Dert edinme sen. Sen sür bakayım Efe.
şunu da geçecek de.
Doğru yoldan git de buluruz biz birini.
Biliyorum biliyorum yolu biliyor musun? Ya bir B on iki eksik.
İnşallah. Biraz balık hafızasın ama hadi bakalım. Güveniyorum sana.
Güven güven. Buradan geçeceğim.
Buradan dön şuradan ha.
Dur, ha, buradan döneceğim buradan. Biliyorum yolu biliyorum.
Nereden biliyorum diye sorma.
Ya yanlış giren, yanlış giren.
<laughs>
Bir de sana emanet ettik.
Ne yanlış giren, ne yanlış giren.
Tüh, Allah cezanı vermesin.
Taner arkadan lafa karışma amına koyayım.
He.
Ya bu kasaba değildir be.
Adam biliyor bu yolu.
Biliyorum abi biliyorum biliyorum.
Allah Allah.
Biliyorum dur şuradan.
Her şeye burnunu sokma be. Biliyor adam.
Dur. Ya Emir kafamı karıştırdı şuradan dön deyince.
Oğlum ben dön deyince sen niye hemen dönüyorsun? <laughs> Allah Allah.
Ya ne bileyim ya. Dur. B on iki hafızam var zaten.
Ben camdan atlasam çocuk da atlayacak herhalde. Bir dedim test edeyim. Aha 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 aha.
Serdar sen hiç konuşmuyorsun.
Oğlum dur la, adamların önünde niye durdun hemen kabak gibi? Hemen seçtik mi bunları?
Dur demedim abi bu.
Allah Allah. Allah Allah. Bas bir bas bir bas bir oğlum, hemen durma.
Buradan kendi ya bunlar fukaraya benzer. Bunları kapalım.
Allah.
Kapma abi.
Kapalım mı?
Bunları kapalım bence.
Arkadaşlar selamlar.
Kap.
Bildiğiniz üzere Unicorn Roleplay'de bir tane çekilişimiz vardı. Birinci olana Rolls Royce, ikinci olana Volvo, üçüncü olana da Porsche veriyorduk. Bu çekilişi sizlerin karşısında hızlı bir şekilde yapmak istiyorum. Ardından da hemen videoya geçelim hiç uzatmadan. Şöyle devam et diyelim. Kazanan sayısını üç yapıyorum abi. Birinci olan Rolls Royce, ikinci olan Volvo, üçüncü olan da Porsche dediğim gibi. Aynı yorumları bir kere saya bastım. İleri dedim.
Toplam yirmi sekiz katılım. Tamamdır abi. Hemen yapıştıralım şöyle sizlerin karşınıza. Bu videoyu hiç bu arada kırpmayacağım. Onu da söyleyeyim. Gözünüzün önünde vermek istiyorum. Çekilişi başlat dedim. sekiz saniye yeterli bizim için. Bakalım Rolls Royce'u kazanan arkadaşımız kimmiş? Rolls Royce e, Sweezy ile Wilson'a çıktı abi. Bu arkadaş Discord'dan ticket açsın lütfen bu videoyu göstererek. İkinci olan Louis Butterfly. Üçüncü olana da hemen bakalım. Ve Louis Chess çıktı. Arkadaşlar bu arkadaşlar Discord'a gidip Unicorn Roleplay'in Discord'una ticket açıp araba kazandıklarını söyleyip bu videoyu referans olarak atabilirsiniz. Oyunda arabanız verilecektir. Haydi o zaman kaldığımız yerden devam edelim.
Bunlara kapalım bence. Kapalım bunların, tutalım ensesini.
Bekle, bana bırak.
Efe'ye bırakıyoruz.
Dur ben ne ineceğim.
Gel abi biz hallederiz.
Ya gel bir tatlı dille önce ya. Silahı hemen çekme Taner, bir dur ya. Dur be.
Soktum kendini, dur tamam.
Hemşerilerim ne habersiniz?
Böyle hemşeri mi olur amına koyayım? Baksana bunlar Türkçe bilmiyor, bak bak anlamıyor anlamıyor.
Hay buyur abi.
Bekle.
Ne neçe konuşur bunlar?
Selam aleyküm. Selam aleyküm.
A- Aleyküm selam.
Bunlar Arap.
Evet evet. Where are you from?
Memleket nere memleket?
Where are you from?
Nerede? From Syria.
Syria. Oğlum bunlar Suriyeli lan, Suriyeli.
Yes, yes. Ala buyur abi, siz ne istedi?
Bunlar benim hemşerilerim.
Biz ne istedik Efe? <laughs> Ne istedi biz?
Selam vermeye geldi.
He he.
Yok selam vermeye gelmedik.
Ya kardeşim ne uzatan, alacaksın silahı böyle kafaya.
Harbi ya.
Allah habibi.
<laughs>
Rahi, rahin sen bizim rahin.
Kap.
Kalk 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 kalk.
Heh.
Dur.
Kam.
Gel Suriyeli kardeşim, gir lan bankaya. Gir içeri.
Gir la bankaya.
Sıkma sıkma heval sıkma.
Ya kardeşim bunlar anlamaz. Şimdi iki saat konuşacak. Gir lan içeri.
Heval senin babandır göt. Gir içeri.
Lan.
Oğlum ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Dur böyle kendini.
Ah, ah.
Bekle.
Abi bunlar evrimlenmiş maymun gibi.
Dur kendini bekle.
Hadi hadi bankayı soyalım hadi.
Kasa
Siz hemen girin. Emir, Emir, Efe siz girin soymaya başlayın.
Soyuyoruz biz, soyuyoruz.
Ben bunları tutarım.
Sende o.
Serdar'la tutarım ben bunları.
Banka soygunu yok.
Ben bakıyorum o paralar paralar.
Oh.
İndir cep.
Ya da aşağı. Hiç hareket etmeyeceksin.
Efe onları al Efe. Hepsini al, hepsini al.
Hareket etmeyeceksin.
Alıyorum alıyorum. Sikime kadar koyacağım bunları.
Allah. Koy koy kardeş. Lan oğlum dur sıkma ya.
Serdar dur. Kafama.
Korkutma korkutma bak sekecek götümüze başımıza kaçacak mermi.
Boncuk değil oğlum, gelmesin bize.
Serdar. Senin adın ne? Silah doğrulttum bak. Bana bak. Adın ne?
Mahmut, Mahmut, Mahmut.
Aha aha.
Sikiyim.
Polisler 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 geldi.
Susmayın.
Yahu.
Ee,
Olmadı bu.
Hızlı olun lan, hızlı olun lan hadi.
Çok para var
Lan şu
ananı sikeyim.
Serdar'cığım.
Helikopteri bile getirdiler.
bayağı fazla var
Sanki
Anladım.
bayağı.
Federal Bankayı soyarık. Kasabanın bankasını soyarık.
Harbi
Helikopter
Doğru diyor.
ya.
geldi. Ben Allah.
Taner.
Yarrağı yedik.
Taner.
Evet kardeşim.
Ben buraya bağlı kaldım ya. Bir yardım et ya. Bir elini ver. Kalkamıyorum, paraların arasına düştüm. Bak çok var.
Kardeşim sen o paraları toplayacaksın. Ben buralara o zaman konuşmak için polis çağırayım buraya komiseri.
Ya.
Ha ya bir konuşalım ya, ben de göreyim.
Komiseri buraya çağırayım.
Taner senin sesin güzel, sen konuş.
Lan Suri kalk gel benimle, düş önüme. Düş önüme.
Aha vallahi gidiyor enayiler. Oğlum Efe bak şu iki tane eşeği bırakalım, paralarını alıp hepsini kaçalım.
Eh.
Ne diyorsun kardeşim?
Ya ne yavşak herifsin Emir ya. Ser Taner'e yapılmaz. Hadi Serdar'a yapılır da Taner'e yapılmaz
<laughs> Niye amına koyayım? Taner babanın oğlu mu göt? Allah Allah.
mı? Severim kendisini.
E bizi de seviyoruz ama para daha tatlı, anladın mı?
Sen benim bir şey veririm de o daha tatlı biliyor musun?
Vallahi.
Ee, otuz
Arkadaş kaptan gel bey.
Bunu Taner'e söylesem seni direkt satardı eş.
Kaptan gel benimle.
Beyin yok tabii, çalış.
altı beynimi yakamaz.
Evet.
Arkadaşlar polis geldi, kaptan da geldi.
Ee,
Fikir birliğinden isteklerimizi, önerilerimizi yoksa bu Suriyelilerin kafasına sıkarız.
Kardeş. Bu ne bu
e, rütbesi nedir?
Seksenlik
isteklerimiz valla.
Yüzbaşı.
Rütben de senin, rütben de aslanım.
Yüzbaşı yüzbaşı.
Yüzbaşı güzel güzel taşaklı biri galiba Efe bu.
Ee, çok şey isteyeceğim. Dur. Şimdi bizim elimizde iki tane Suriyeli var. Bak bunlar çok iyi çalışıyor. Bunlar değerli insanlar. İkişer tane de çocukları varmış. İki tanesi yok.
Bunlar
Dört tane istek isteyeceğim. Kabul müsün?
bak bu adamlar devlete vergi de ödüyor ha.
Ha, öyle de.
Devletini seve, seviyor sayıyorlar yani bu Suriyeliler.
Birincisi yolda şey istemiyorum. Ee, bu ne diyorlardı?
Spike Spike.
Barikat. Heh, spike spike.
Ha ne yarramsa işte İngilizcesi.
Ya Spike nedir ajandır? Ne demektir o?
<laughs> Boş ver Taner'cim.
Ee, şey işte diken diken.
Diken dikenli tel.
Ee,
Barikat. Eh, ondan. Onu istemiyor. Bir başka ne istemek?
Ateş istemiyoruz, barış istiyoruz.
Bizi bir de bırakın olur mu?
savaşmayacağız, sevişeceğiz memur. Duydun?
Bir de memurum, bir de memurum.
Sevişeceğiz.
O kızı istiyorum ben ya.
Yok yok şey isteyeceğim.
Aynı.
Ee, yüzbaşım kızınız var mı?
Yok oğlum o kadar da değil.
Ya adamın karısına, karısına, kızına da uzatma.
Karınız var.
Şimdi kafamıza atacak bir denge. Kafamızda zaten helikopter uçar.
Atarsa bizi Suriyeliler hep
Bunlar helikopterle mi gelmiş? Oğlum
Kafada duyman patır patır uçar, tepede sesi gelir.
Allah. O helikopteri kaldırın, geri götürün karakola. Onunla takip etmek yok.
Kaptan, kaptan telsizden iki konuş, helikopter biraz yükselsin kendini, kafamızı sikti burada. İki soygun yapacak.
Harbi be. Bir ağız tadıyla yapak bari bunda değil mi? Her şeyin bir adabı var.
İyi dedin, iyi dedin.
İyi derim, iyi derim.
Ne zaman bitecek bu soktumun?
Az kaldı, az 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 az.
Evet arkadaşlar,
bitiyor. Dur.
Top, toparladık valla.
hazırsanız götürüyorum. Polis kardeşim önüme düşerek kapıdan çıkarsın.
Yavaş yavaş.
Rehineler gelin benimle.
Abi yavaş amına.
Gelin bakayım siz böyle.
Bizi takip etmeyeceksiniz yoksa bu rehinenin kafacığına sıkarım.
Yavaş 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 yavaş.
Söyleyin.
Şimdi ne yapıyoruz?
Yaslan duvara, yaslan duvara. Etmeyin bizi. Vallahi sıkarım kafacığına.
Bin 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 bin.
Bin bin bin
Bin bin.
Atla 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 atla.
bin arabaya bin.
Bas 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 bas.
Kardeşim beni dinle.
Elim ayağım. Dinleme.
Köprünün altında helikopter var. Ben motorunu çalıştırana kadar oyalayacaksınız.
Tamam abi.
Tamam tamam bize.
Tamam tamam.
Efe düzgün sür şunu Efe.
Elim ayağım.
Aha aha. İn in in.
Oyalayın, oyalayın, oyalayın.
Oyala oyala.
Aa.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Vuruldum. <laughs> Şaka gibi. Abi niye vuruyorsunuz ya? Sağlık olsun.
Senin ananı avradını sikim ben kardeşim. Tamam mı?
İyi de G G. Biz yaralandık vallahi, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Büyük ihtimalle hapise gideceğiz. Hapisi boyladık gibi. Sağlık olsun. Dostlarımız kaçtı. Bizi böyle bırakıp gittiler ama bu da onların ayıbı olsun. Beni de şimdi almaya geliyorlar zaten polis. Bu video o zaman böyle olsun. Uzatmayayım ben. Beni gelip alsınlar. Allah'ın cezaları. Neyse. Ee, o zaman devam part ikide olsun arkadaşlar. Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayran.